Evet arkadaşlar, Razer kulaklık. Evet. Uf, Razer. Evet arkadaşlar, size jack yaparken size bilgi vereyim. Jack bağlarken arkadaşlar, bakın size sırayla yerlerini göstereyim direkt. Jack'ın en alttaki büyük sarı yeri her zaman mikrofondur. Ondan bir sonraki sarı yer soldur. Diğeri sağdır. Bir sonraki de G N D'dir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi bundaki mic microphone activated. Bunu buraya bağlıyorsunuz. Lan video paylaşacaktık.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş. Heh. Oldu lan.
Olmakeri derken karlan hepsi oynadı. Tam gayrı Mustafa Ali abinin karısı aşık kızı geldi sıra. Karıcağız ortalıktı kalı kaldı sibek gibi. Kız bir oyun döktürüverdi kahpanalı, yorulmadı cavur. Sabahtan akşam kadar oynadı. Ayakları bile yorulmadı. Kız yürü gari evin, evi gidem diyormuş. Şu anahtarı ver diyormuş. Belini bağlamış anahtarı da. Hem de oyununu bozmadan çöz de al Mustafa Ali'm, çöz de al diyormuş cavur.
Bitirdin.
Kadimli koca şehirlerin neresi? Hani bir laf vardır bizim oralarda derler. Ayranın yok içmeye, traktörle gidersin ekin biçmeye. İşte o hesap. Karnın ne kabahati var lan? Olur da girer yunalamış, yıkanırlarmış. Amanın yavrum.